Ve çok mutlu. En son görevinin sonunda beni aradı ki Sarıgül bir açılış düzenle gelmek istiyorum. Ali Rıfat Paşa Spor Kulübümüz vardı. Orayı açtım. Baba geldi oraya ve aşağı yukarı orada bir yirmi bin kişiyle karşıladık. Babaya orada bir iki yüz tane fotoğraf şapka aldım. Hani şapkayı kaptırmam diyordu ya. Dedik hadi şapkayı dağıtıyorum. <laughs> Vallahi.
O şapkayı hiç kaptırmaz.
He, şapkayı kaptırmam diyor. Ayrımı yapmayacak. Hepinizin yanında olacak. Büyüklerin evladı olacak. Gençlerin abisi olacak. Sayın Koç'a bir anlattım. Dedi başkanım anlattığın adam ben miyim dedim. <laughs> Ee, ya çok memnun oldum. Vallahi çok memnun oldum. Seni bekliyorum. Ankara'ya bekliyorum. Çocuklar şöyle, bizim o konuda görüşümüz şu. Herkesin e, diline, ırkına, mezhebine, kültürüne, söylediğine saygı duymamız lazım. E, biraz toplum tabii gergin. Ara beni, ara beni. Şu telefonu al. Ara beni olur mu canım? Kırıkkale Türkiye'mizin en önemli illerinden bir tanesi. Ankara'ya çok yakın ama Kırıkkale'nin ışığını biraz daha yakmamız lazım. Kırıkkale'nin sesinin biraz daha duyulması lazım. E, Türkiye'de şahlandırılması gereken, ışığının daha çok yanması gereken illerimizin başında Kırıkkale geliyor. Kırıkkale'yi Türkiye'deki vatandaşlara sorduğum zaman bilinme oranının biraz zayıf. Ben Kırıkkale'nin bilinme oranının daha yüksek olmasını istiyorum. Kırıkkale'deki yurttaşlarımın göstermiş olduğu ilgiye çok teşekkür ediyorum. Cezaevinin önüne geldim. Af çağrısında bulundum. Ama o arada da Kırıkkale'deki esnaflarımızı gezdim. Caddelerde dolaştım. Çok kısa bir vaktim vardı. Ona rağmen hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden Kırıkkale'deki bütün yurttaşlarımın çok güzel ilgisi oldu. Onların hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kırıkkale'de sanatı getirmemiz lazım. Kültürü getirmemiz lazım. Kırıkkale'de eğitimi daha çok ön plana çıkarmamız lazım. Tarımı, hayvancılığı çok daha fazla geliştirmemiz lazım. Sanayiyi çok daha üst noktaya taşımamız lazım. Kırıkkale'deki yurttaşlarımız iyi ama morallerini biraz bozuk gördüm. Esnaflarımızın ışığının biraz söndüğünü gördüm. Özellikle enerji faturaları, doğalgaz faturalarından dolayı ciddi şikayetler olduğunu gördüm. Hele hele bir kasabımıza uğradım. Kasabımıza uğrayınca moralim bozuldu ve sordum alışveriş nasıl diye. Başkanım dedi yüz gram elli gram kıyma isteyenler var. Bu da beni alabildiğine üzdü. Ama çare bulacağız. Çaresi ekonomik milliyetçilik. Ekonomik milliyetçilik, yerli malı, yurdun malı, herkes onu kullanmalı. Ee, çare Türkiye Değişim Partisi'nin beş T formülü. Özellikle tarıma, hayvancılığa büyük önem vereceğiz. Tekstile büyük önem vereceğiz. Teknolojiye büyük önem vereceğiz. Ve mutlaka ve mutlaka turizme büyük önem vereceğiz.
Markası olan ülkeler güçlü ülkedir. Ülkemizi markalaştırmamız lazım. Markalarımızın olması lazım. Almanya'nın, Fransa'nın, İngiltere'nin, İsviçre'nin, Danimarka'nın sayısız markaları var. Benim dünya çapında markalarımın olması lazım. Türk Hava Yolları bu markalar içerisinde son derece önemli ve değerlidir. Geçen gün TOGG'a gittiğim için, TOGG'un açılışına gittiğim için bazı okumuş cahiller beni eleştirmişler. TOGG'a niye gitti diye. Türkiye Değişim Partisi olarak yerli malı, yurdun malı, herkes TOGG'u kullanmalı diyorum. Alman arabalarına, Fransız arabalarına, İtalyan arabalarına güle güle, hoş geldin TOGG, hoş geldin TOGG, yerli malı, yurdun malı, herkes TOGG'u kullanmalı. Ben bayrağıma bağlı, toprağıma bağlı bir arkadaşınızım. Malazgirt'ta bizim, Kocatepe'de bizim diyen bir arkadaşınızım. Alparslanlar da bizim, Fatih Sultan Mehmetler de bizim, Mustafa Kemal Atatürk de bizim diyen bir arkadaşınızım. Amacım ulusal birlik, inançlara saygılı laiklik, evrensel hukuk kurallarının uygulanması, hudut ve bayrak birliği diyen, vatanımızın bölünmez bütünlüğünü savunan bütün yurttaşlarımla hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden el ele, kol kola ve omuz omuza olmaya devam edeceğim. Çare arıyorum, dertlere çözüm arıyorum. Türkiye Değişim Partisi kötüleyen ya da karalayan bir siyasi parti değil, İnşallah dertlere derman olan bir siyasi partidir. Türkiye Değişim Partisi memleketimizin yararına olmayan hiçbir projeye asla imza atmaz. Türkiye Değişim Partisi iktidarında Ahmet'in Mehmet'in dediği değil, Allah'ım izin verirse inşallah seksen dört milyonun dediği yapılır. Biz yurttaşlarımızı yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli diye ayırmak istemiyoruz. Biz yurttaşlarımızı bize oy versin, oy vermesin, yurttaşlarımızın yüzde yüzünü kucaklayacağız. Allah'ım izin verirse de inşallah yüzde yüzünü yüzünü güldüreceğiz. Dertlere derman olmak için, dertlere çare olmak için yollardayım. Hak doğrunun yanındadır. Allah'ım da bizi doğru bildiğimiz işlerden ayırmasın. Hiçbir zaman şerrin adamı olmadım. Her zaman hayrın adamı oldum. Allah'ım da bizi hayırlı işler yapmaktan geri koymasın. Bir kez daha, bir kez daha Kırıkkale'de bulunmaktan son derece mutluyum. Kırıkkale'nin ışığını daha çok yakmamız lazım. Bütün Türkiye'nin Kırıkkale'yi daha çok bilmesi lazım. Daha çok öğrenmesi lazım. Kırıkkale Ankara'ya çok yakın ama Kırıkkale'nin ışığını daha çok yakacağız. Ve Kırıkkale'deki esnaflarımızın daha da mutlu olmasını arzu ediyorum. Esnaflarımızı gezdim. Siftah yapamayan esnaflarımızı gördüm. Son derece üzüldüm. Bir kez daha Kırıkkale'den bütün ulusuma sesleniyorum. Allah'ım devletimizin ışığını ve esnafımızın ışığını söndürmesin. Teşekkür ederim.